Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Bugün yine tasarım tığ oyası modelimiz var. Modelimiz çok güzel arkadaşlar. Kristal boncuklarla yaptım. İğne oyasıydı. Sizler için tasarladım. Tığ oyasına çevirdim. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. 6-7 sıra yapmanıza gerek yok. Ben bir sırada gittim. Modelimiz çok güzel oldu. Namaz örtülerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz renk yazmanıza yapabilirsiniz. Ben de şöyle kristal boncuklar vardı. Beyaz kristal boncuklardan kullandım. Siz dilediğiniz renklerde, dilediğiniz tofyelerde bulabilirsiniz. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz da ipimin üzerine almıştım. İpiniz ince olsun arkadaşlar bu modellerde. Tığınız da 22 olsun. Ucu biraz ince olsun ki boncukların içinden geçebilsin. Hemen şöyle bırakalım. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Ben tekrardan ilmekleri de var. İlmekler içinde plastik hortum kullandım. Siz dilerseniz, benimki cam silici hortumuydu. Dilerseniz ince pipetlerden de kullanabilirsiniz. Biz hemen şöyle bırakalım. Modelimi de göstereyim. Hep birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel. Kalıp gibi de duruyor. Ütülenmemiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben ütülemiyorum modellerimi. Hemen şöyle tek sırada gittiğimiz bir model. Dediğim gibi namaz örtülerine de yapabilirsiniz ve rahatlıkla da ütüleyebilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. İlk köşeden başladınız arkadaşlar. Yazmamın kenarında 3 zincir çekerek tıkladım. İlk diğer köşeden başlayacaksınız. Tabatıya, köşedeki tabatıya ipinizi sabitlediniz. 4 tane zincir çektik. Hemen ilk tabatı. 4 tane zincir, ikinci tabatı. 4 tane zincir, üçüncü tabatı. Dördüncü tabatı. Beşinci tabatı. 6, 7 ve 8. 8. tabatın içindeyiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir arkadaşlar. Çevirelim. Bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan bir sık iğnesiyle zincirlerle yuva yapmıştık. Onun içine giriş yaptım. Şöyle arkadaşlar. Bir tane zincir ve ilmeğimi uzattım. Hemen pipetimi içinden geçirdim. Bir tane ilmek. Tekrardan aynı yere giriyorum. Bir zincir, iki zincir ve ikinci ilmeğimiz pipetimizin üzerine. Tekrardan aynı yere girdim. İpimi aldım. Bir zincir, iki zincir pipetin üzerine. Tekrardan bir zincir, iki zincir pipetin üzerine. İşlemimiz aynı. Yuvanın içine tam da giriyorum. İpimi alıyorum. Bir zincir, iki zincir pipetimizin üzerine. 2, 4, 5. 5 oldu arkadaşlar. İşlemimiz aynı. 6, 7 ve 8. 8 tane pipetimizde ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Tekrardan girelim, oraya birleştirelim. Bir tane sık iğnesi yaptık ve aynı tabatın içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Şöyle arkadaşlar bir tane tabatı bırakıp ikinci tabatıya girdim. Girip kapattım. Bir tane zincir çektim, çevirelim. Çevirdikten sonra pipetimi alacağım arkadaşlar. Pipetimizi çıkartalım. Pipetimizi çıkardık ve ilmeklerimiz. Bir tane de zincir çekmiştim. İlk ilmeğimi alıyorum. Ve kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen ikinci ilmeğimi alıp kapattım. 5 tane zincir. Yandaki ilmeğimi alıp kapattım. Sırayla alalım arkadaşlar. Atlamadan ilmekleriniz kalmasın. 5 tane zincir. İlmeğimi alıp kapattım. 5 tane zincir tekrardan kapattık. İlmeklerimizi sırayla alalım. Köşesine kadar gelelim arkadaşlar. Bir tane ilmeğimiz kaldı. 5 tane zincir ve ilmeğimi alıp kapattım. Bir tane zincir çektim. Hemen şu köşelerine dikkat edelim arkadaşlar. Bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Kapattıktan sonra burada tekrardan çevirelim arkadaşlar. Çevirdikten sonra hemen şöyle zincirin içine girip kapattım. 1, 2 tane sık iğnesi yaptım. 2 tane sık iğnesi yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tekrardan içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çevirelim. İlmeğin tepesine girip kapattım. 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çevirelim. Tekrardan zincirlerimizin içine aşağıya girip kapattık. Oraya bir tane sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Tekrardan girelim aynı yere. 1 ve 2 tane de sık iğnesi yaptık. Tekrardan bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 1 ve 2. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı yere girip kapattım. 1, 2, 3, 4. Çevirelim. Tepesine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Çevirelim. Aynı yere girip kapattım. Geri kalanında da 1 ve 2 tane sık iğnesi yaptık. Şöyle arkadaşlar. Tekrardan bir sık iğnesiyle giriş yaptık. 1 ve 2.
7 tane zincir aynı yere girip kapattım. 4 tane zincir çevirelim. İlmeğin tepesine girip kapattım. 9 tane zincir çevirelim. Aynı yere girip kapattım. 1 ve 2 tane de sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan bir sık iğnesiyle diğer tarafa giriş yaptım ve bir tane daha yaptım. 2 tane sık iğnesi oldu. Böyle yapalım arkadaşlar. İşlemimiz aynı. Bunları da yapalım. Köşeye kadar gelelim. İşlemimiz aynıydı arkadaşlar. Sıramızı tamamladık. Sinek kanatlarımızı da yaptık. Şimdi şurada tekrardan aynı tabatın içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir. Yanındaki tabatı. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincir. İkinci tabatı girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Boncuk getirelim arkadaşlar. Bir tane boncuk getirdim. İlmeğimi uzattım. Hemen şöyle tığımı ipimin olduğu taraftan boncuğum içinden geçirdim. İlmeğimi de alıp içine geçirdim ve tekrardan ilmeğimi düzeltiyorum. Zinciri, boncuğumuzu itip zincirin üzerine alıyoruz arkadaşlar. Şöyle zincirimizin üzerine aldık. Tekrardan bir tane daha. Tekrardan ilmeğimi uzattım, tutuyorum arkadaşlar. Tekrardan boncuğumun içinde tığımı geçirdim. İlmeğimi de şöyle, bugün de elim titriyor, hayırdır inşallah. Tekrardan boncuğun içinden geçirdim ve zincirimizin üzerine aldık iki tane boncuğumuzu. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrardan çevirelim. Çevirdik, sinek kanadımızın tepesine girip kapattık. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. Boncuk getirelim. İlmeğimi uzattım. Bıraktım, şöyle tutuyorum arkadaşlar. İpimin olduğu taraftan tığımı boncuğumun içinden geçiriyorum. İlmeğimi de alıyorum ve boncuğun içinden geçirdim. Düzeltip zincirimin üzerine aldım. Bir tane daha getirelim. İlmeğimizi uzatıp tutuyorum. Tekrardan boncuğumu ve ilmeğimi aldım. Zincirimizin üzerine aldık arkadaşlar. Tekrardan sinek kanadımızın tepesine girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Tekrardan 2 tane boncuk getirelim. İlk boncuğumuzu alalım. İlmeğimi uzattım, tutuyorum. Boncuğumun içinden de tığımı geçiriyorum. İlmeğimi de alıp içinden geçirdim. Geçirdikten sonra tekrardan itip şöyle zincirimizin üzerine aldık. Tekrardan işlemimiz aynı. Boncuğumun içinden tığımı ucunu geçirdim. İlmeğimi de alıp geçirdim.
Zincir üzerine aldık. Tekrardan sinek kanadının tepesine girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İşlem aynı. Tekrardan bir tane boncuğumuzu getirip ilmeğimi alıp içinden geçirdim. İkinci boncuğumuzu da getirdik. İşlemimiz aynı. Tekrardan ilmeğimi de alıp içinden geçirdim. Ve zincirimizin üzerine aldık arkadaşlar. Tekrardan sinek kanadımızın tepesine girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşlem aynı. Tekrardan bir tane boncuk. İlmeğimi de alıp tekrardan düzeltip zincirimizin üzerine boncuğumuzu ittik. Aldık aldık arkadaşlar. Şöyle geçirdik. Daha doğrusu kapattık. Böyle yapalım. Köşeye kadar gelelim. Tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Bir sıra daha gideceğiz. Modelimiz son aşamasını göstereceğim. Hem kolay hem güzel hem de tek sırada gittik. Çok da güzel duruyor arkadaşlar. Yine oyası sananlar da olabilir. Çünkü çok şahane duruyor. İpiniz ince olsun. Zincirlerinize dikkat edin. Boncuklarınıza dikkat edin. Modeliniz çok güzel olacak. Tekrardan sinek kanadın tepesine. Ve 9. Bir tane daha. Tekrardan şöyle düzeltip itiyoruz ve zincirimizin üzerine alıyoruz. Son sinek kanadımız arkadaşlar. Kapattık. Burada köşesinde tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrardan iki tane boncuk getireceğiz. Son sıramızı da göstereceğim arkadaşlar. Sonra son işlemimizi de göstereceğim. Tekrardan girip tekrardan ilmeğimi bıraktım. Boncuğumu aldım.
İpimin katını da almışım herhalde orada. O yüzden sıkıştı arkadaşlar. Aldıktan sonra şöyle çevirelim arkadaşlar. Tekrardan bir tane tabatı bırakıp ikinci tabatıya giriyoruz. İkinci tabatıya girip kapattım. Kapattıktan sonra burada 1, 2, 3, 4 tane zincir. Hemen yanındaki tabatı. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincir ve yanındaki tabatı orayı birleştirdik. Şuraya geldik arkadaşlar. Burada burası son sıramız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hızlı hızlı sayıyorum çünkü söylüyorum arkadaşlar sayılarını da. Bir tane boncuk getirelim. İlmeğimi uzatıp tutuyorum. Tekrardan geçirdim ve ilmeğimi de alıp geçirdim. İlmeğimi düzeltiyorum ve tekrardan boncuğumu itip zincirimin üzerine aldım. Çevirelim. Çevirdikten sonra hemen şöyle tekrardan sinek kanadının tepesine giriyorum arkadaşlar. Sinek kanadımızın tepesine de girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İşlem aynı. Tekrardan bir tane boncuk. İlmeğimi uzattım. Boncuğumu aldım, ilmeğimi de aldım. İçinden geçirdim. Düzeltiyorum ve elimle itip parmaklarımla şöyle zincir üzerine aldım. Tekrardan sinek kanadımızın tepesine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İşlem aynı. Tekrardan ilmeğimi uzattım. Boncuğumuzun içinden geçirdik. İlmeğimi de alıp içinden geçirdim. Tekrardan ipimin katını almışım herhalde arkadaşlar. Geçmediği zaman demek ki ipinizin katını almışsınız. O yüzden geçmiyor, yoksa rahatlıkla geçiyor. Evet. Hemen şöyle tekrardan düzeltelim. Bir tane de zincir çekelim, düzelsin arkadaşlar. Boncuğumuzu getirelim. İlmeğimi uzattım. Tekrardan boncuğumdan geçirdim. İlmeğimi de alıp içinden geçirdim. Düzeltelim ve elimizle itip zincirimizin üzerine aldık. Tekrardan sinek kanadın tepesine girip kapattık. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir tane boncuk. Çok ağır olmasın diye az geçiriyorum boncuklar arkadaşlar. Dilerseniz 2 tane veya 3 tane de geçirebilirsiniz boncuklarınızı tepesine. Tekrardan ipimi katına aldım. Dilerseniz geçirebilirsiniz. Daha fazla ağır olmasın. İğne oyaları dediğim gibi biraz daha ince oluyor. O yüzden Az az boncuk kullandım arkadaşlar. Geçirdik tekrardan. Zincirimizin üzerine aldık. Tekrardan sinek kanadın tepesine. 13 tane arkadaşlar zincir. Tekrardan boncuğumu getirdim. İlmeğimi uzattım. İlmeğimi de alıyorum. Boncuğumuzun içinden geçirdik. Geçirdik arkadaşlar. Tekrardan sinek kanadının tepesine. 12 ve 13. Tekrardan bir tane boncuk. Bu sıramıza gidelim. Sonra aşamasını göstereceğim arkadaşlar. 11, 12, 13. 13. Biraz boncuk getirelim. Boncuklarımız bitmiş. Tekrardan bir tane boncuk. İlmeğimi uzattım. Hemen boncuğumu içinden geçirdim. İlmeğimi de alıp diğer tarafa geçirdim. Tekrardan itip zincirin üzerine aldık ve sinek kanadının tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Son sıraya geldik. Orayı da göstereceğim arkadaşlar. Tekrardan nasıl devam edeceksiniz. Tekrardan boncuğumu alıp zincirin üzerine ve bir tane tabat atlayıp ikinci tabatıya arkadaşlar. İkinci tabatıya girip kapattık. Hemen şöyle modelimiz gördüğünüz gibi çok da güzel duruyor. Son aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Ben şuradan tekrardan şunu göstereyim. Bitirdikten sonra şöyle tekrardan devam edeceğiz. Evet. Buradan tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincir. İlk tabatı. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincir. İkinci tabatı. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Üçüncü tabatı. Dördüncü tabatı. Beşinci tabatı. 6, 7 ve 8. Tekrardan buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çeviriyorsunuz arkadaşlar. Arada bir tane bırakıp ikinciye giriyorsunuz.
Tekrardan çevirip bir sıkı iğnesiyle yuvanın içine giriş yapıyorsunuz. Bir tane zincir ve ilmeğinizi uzatıp pipetin üzerine alıp motifinize devam ediyorsunuz. Sonra yaptıktan sonra şuraya zaten ekleniyor arkadaşlar. Ben hemen şöyle azıcık da elimle düzelteyim. Modelimizin son aşamasını size göstereyim. Bir ütüde geçtiğiniz mi kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Hemen şöyle boncuklarımızı, tepedeki boncuklarımızı biraz düzeltelim. Modelimi şöyle hemen göstereyim. Ben hemen şöyle bildiğiniz gibi ütüsüzdür arkadaşlar. Modelimiz şöyle, motifimiz, modellerimiz. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da şahane duruyor arkadaşlar. Ütülendiği zaman daha da güzel olacak. Ütüleyip size göstermek isterdim ama arkadaşlar zamandan dolayı ütüleyemiyorum. Siz zaten biliyorsunuz ben modellerimi ütülemiyorum. Böyle tek sırada giden şahane bir modelimiz oldu. Dilediğiniz renk yazmanızı yapabilirsiniz. Dilediğiniz tülbentlerinizde yapabilirsiniz. Biz hemen şöyle bırakalım. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi bir ütüde bastınız mı şahane olacaktır. Bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz. Sayılarına dikkat edin arkadaşlar. Tabatılara dikkat edin. Şurası zaten birleşiyor. Böyle sırayla bir tek sırada şahane boncuklu modeller yapabilirsiniz. Evet, bir hatamız bir kusurumuz varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.